Artvin Şavşat'ta pazara gidelim şimdi beraber. Emeklilerin geçim derdinden yakınırken ağzından çıkan sözler, bakın şöyle aktarayım. Ben hurdaya çıktım, emekli mezarda, bittik, tükendik. Ve kelimeler, ifadeler değişse de aslında kentler değişse de, pazarlar değişse de aynı şeyi söylüyor özetle emekliler. Fakat herkes mi aynı şeyi söylüyor? Halinden memnun kimse yok mu derseniz var.
17 bin lirayla kim geçinebiliyor? Bir sorsana baba.
Geçim zor, hayat pahalı. Tane tane alıyoruz, ne kilo kilo. Nereden o kadar para bulacağız ki kilo kiloyla alalım?
Ne olacak böyle ama?
Bilemiyorum.
Emekli için kiloyla pazar torbası doldurmak bile hayal. Ancak halinden memnun olanlar da var. Burası Artvin Şavşat.
Çok iyi. Emekli aç yok, görüyorsunuz hiç. Acık diyorlar da bu vaziyete bak. Neresi aç buranın ya?
Ne kadar maaş alıyorsun ha?
Maaş alıyoruz, Allah bin bereket versin, yeterli bize.
Yetiyor ha.
He, yetiyor yani.
Mürsel Altın 78 yaşında.
Ben razı değilim. Ben isterse ne olursa olsun, ben isterse habere idam etseler ben doğruyu konuşurum. Kimseden de korkmuyorum, utanmıyorum da ben neysem odur, doğal.
Geçim derdinin yanında sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor.
Aldığım kaç para biliyor musun? 22 milyon. 22 milyon para. Benim hayatım gitti. 70 ton ağırlığındaki bir dozerle çalışıyordum. O dozer hurdaya çıktı. Ben de hurdaya çıktım. Niye hurdaya çıktım biliyor musun? Bel fıtığından ameliyat oldum. Anada idrar yollarından ameliyat oldum. Ancı oldum. Kulağımın biri sağırmıyor, duymuyor. Gözüm görmüyor. Anadımı gidiyorum, anadımı Rize'ye. Orada anadımı iğne yaptırıyorum. Buradan oraya giderken 6 bin lira arabaya veriyorum, kiralıyorum. Gidiyorum oraya 15 bin lira bir iğne. 16 bin lira da 15 bin lirasını devlet sigorta ödüyor. 1000 lirasını da ben ödüyorum. 6 da buradan veriyorum, 7 bin lira.
Şavşatlı başka bir emekli Burhan Durmuş.
Pazara gittik, iki tane bir şey aldık çıktık. 100 liradan aşağı hiçbir şey yok. Haftada 4 tane pazara gitsen yani sıkıntı.
Mustafa Işık aslen Gümüşhaneli. Şavşat pazarındaki fiyatlar karşısında büyük şok yaşadı.
İstanbul'dan pahalı burası. Pahalı.
Bir başka emekli röportaja dahil oldu. Emeklinin haline noktayı koydu.
Ha, emekli mezarda.
Emekli mezarda. Noktayı oraya koy. 16 bin lira geçim olmuyor ya.